Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Next Playbox cihazımızın sesli komut hatası olanlar için kumandasını nasıl ekleyebileceğini göstereceğim. Belli bir süreden sonra veya yanlışlıkla kumandamızı aksesuarlar bölümünden, cihazlardan kaldırırsak eğer ses komutu çalışmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şu an kumandam ekli değil burada. Buraya kumandayı nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim. Öncelikle ses komutunu şöyle denediğiniz zaman bakın arkadaşlar, herhangi bir değişiklik olmuyor basılı tutsanız dahi. Bunu çok basit çözeceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde bazı arkadaşlar yazmıştı. Ee, işte böyle böyle ses komutum çalışmıyor diye. Şu şekilde arkadaşlar aksesuarlar bölümüne geliyorsunuz. Öncelikle e, kumandanın Bluetooth'unu nasıl aktif edeceksiniz? Çok basit arkadaşlar. Kumandanın Bluetooth'unu OK tuşu ve ses kısma tuşuna basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. E, belli süre basılı tuttuktan sonra gördüğünüz gibi cihazda ışık yanıp sönmeye başlıyor. Ee, birazdan da ekranda göreceksiniz zaten. Bluetooth otomatik olarak çıkmış olacak. Ee, daha sonrasında da gördüğünüz gibi çıktı. OK diyorsunuz arkadaşlar. Eşleşiyor kumandayla. Ee, kumandanın bu yanan Bluetooth ışığı, yani kırmızı ışığı sönüyor. Ee, söndükten sonra da cihazı ses komutu olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada aksesuarlar bölümünde bu e, Bluetooth kaldırıldığı zaman e, herhangi bir problem yaratmıyor. Yani kumandayı kullanabiliyorsunuz. Ancak ses komutunu kullanamıyorsunuz. Evet, şu an deneyebiliriz. Evet, ana sayfadayız. Bir kere basıyorum. İstanbul'da hava durumu.
Şu anda İstanbul'da sıcaklık yirmi dört derece ve düzenli aralıklarla bulut geçişlerinin olduğu açık bir hava var. Bugün.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bu şekilde kumandamızı ekle, ek, eklemiş olduk. Ne demiştik? Bluetooth'unu açmak için OK tuşu ve ses kısma tuşuna uzun basıyorsunuz arkadaşlar. E, sonrasında da zaten e, cihaz otomatik olarak Bluetooth'unu kendi açıyor böyle. Bu şekilde kırmızı ışığı yanmaya devam ediyor. E, siz aksesuarınızı ekleyene kadar veya belli bir süre sonra sönüyordur diye tahmin ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi söndü. Belki ekli olduğundan sönmüş olabilir. Diğer e, aksesuarlar bölümünde arkadaşlar bu şekilde device'tan da ekleyebilirsiniz. Ondan sonra e, aksesuar ekle diyerek de ekleyebilirsiniz. İşte ben kulaklığımı falan da bağlamıştım daha öncesinde veya telefonumu. Telefonumu da şey olarak bağlamıştım. E, oyun kolu olarak. Ekstra bir oyun kolu almamıştım oyunları denemek için. E, bir program yardımıyla e, Android telefonumu bir uygulama indirdim. Bu uygulama neticesinde de e, oyun kolu olarak kullanmak için buradan ekledim. Yine Bluetooth'tan veya Wi-Fi'den de ekleyebiliyorsunuz ama ben buradan bunu kullandığım için buranın Bluetooth'undan eklemiştim device'tan. Herhangi bir problem çıkarmadı. Evet arkadaşlar, Next Playbox'ınızda eğer kumandanız çalışmıyorsa veya çalışmıyorsa demeyeyim, büyük problem vardır. Çünkü e, ekli olması da çalışıyor. Ama ses komut özelliğiniz çalışmıyorsa arkadaşlar tek yapmanız gereken e, eğer burada ekliyse e, uzaktan kumanda ve aksesuarlar bölümünde ekliyse buradan kaldırmanız, eşleşmeyi sonlandırmanız, buradan yok etmeniz. Daha sonrasında da şu an device'tan deneyelim isterseniz. E, bu şekilde yapıp OK tuşu ve ses kısma tuşuna aynı anda basarak e, kumandanın Bluetooth'unu aktif etmeniz. Aktif olduktan sonra zaten otomatik olarak yansıyacak. Otomatik olarak yansıyacak. E, yansıttıktan sonra da eşleştirmeyi tamamlamanız e, gördüğünüz gibi çıktı. Buradan da çıkıyor. Herhangi bir problem yok. Gördüğünüz gibi eklendi. E, şu anda ses komutunu kullanabilirsiniz isterseniz. Tekrar edelim tekrar sizin için. İstanbul'da hava durumu.
Şu anda İstanbul'da sıcaklık yirmi dört derece ve düzenli aralıklarla bulut geçişlerinin olduğu açık bir hava var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, basit, çok basit e, kumandanın sıfırlanması. Yani Bluetooth'un açılması, daha doğrusu sıfırlanması demeyeyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlenip beğenip abone olursanız çok sevinirim. E, herkese iyi günler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.